Esselamu Aleyküm. Ben Deniz Abdullah Koçak. Şifa niyetine Yunus Emre sohbetlerinin 9. bölümüne hoş geldiniz efendim. Bu bölümümüzde Yunus Emre divanından ihsan şuuruna erişmeyi Rabbimizden niyaz edeceğiz. Yunus Emre Hazretleri ilk beyitimizde şöyle buyuruyorlar. Miskin Yunus gözün aç bak, iki cihan dop dolu hak, sıdk oduna gümanı yak, ol eşkere pinhandadır. Gözün görebilmek, kulağın işitebilmek için sınırlı bir kapasitesi vardır. İnsan bu sınırların dışında kalan ses ve ışıkları kavramaktan acizdir. Cenab-ı Hak ise o kadar zahirdir ki zuhurunun şiddetinden gayiptir. Yani onun yüce zatını dünya gözüyle görebilmek, dünyevi imkan ve intibalarla idrak edebilmek mümkün değildir. Zira imtihan sırrına binaen Cenabı Hakk'ın zatı bizler için kalben tasdik edip teslim olduğu bir gaybi hakikattir. Zaman ve mekanda münezzeh olan Rabbimiz her halimize vakıf ve her amelimize şahittir. Dolayısıyla müminler olarak bu hakikatin şuur ve idrakiyle kulluk edebine yakışmayacak hal ve davranışlardan titizlikle sakınmalı, Cenabı Hakk'ın rıza ve muhabbetini celp edecek ameli salihlere samimiyetle gayret göstermeliyiz. Bu bakımdan kalbin Allah ile beraber olması ve kulun her an kendini ilahi huzurda bilmesi makbul bir kulluk hayatı için elzemdir. Hakikaten insan Rabbi ile beraberliği nispetinde hak yolda ve istikamet üzeredir. Kalbi Allah diyen bir kul harama el uzatamaz. Besmele çekemez. Besmele çekerek bir çelme takamaz. Rabbini zikrederek bir gönle diken batıramaz. Yani en ağır hataları günahlar, manevi kayıp ve yani en ağır hatalar, günahlar, manevi kayıp ve zararlar daima Cenab-ı Hak'tan gafil kalındığı zaman devreye girmeye başlar. İnsan halikını unut unuttuğu vakit nefsinin esaretine duçar olur, şeytanın idlaline maruz kalır. Cenab-ı Hak bu halden ikazsa dediğinde Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Velhasıl kulluk edebi fani dünyanın gelgeç sevdalarını ve nefsani cazibelerini kalpten çıkararak gönül sarayını ona en layık olana yani halıkına tahsis etmeyi gerektirir. Zira İmam Şafii'nin de buyurduğu gibi hak ile meşgul olmayan bir kalbi batıl işgal eder. Yunus Emre Hazretleri de şöyle buyuruyorlar. Yedi deniz ve dört ırmak senin mismi leylemeye. Çünkü işin o hak ile olmadıysa kaldın Irak. Hak dostları her halükarda Cenabı Hak ile beraberlik ikliminde yaşarlar kendilerini her an ilahi kameraların müşahadesi altında bilirler. Bu şuur ve hissiyat ile yaptıkları ibadet ve amelleri de Cenab-ı Hakk'ın rıza ve muhabbetine vesile olur. Bunun zıttına Cenab-ı Hak'tan gafil şekilde yaşanan bir hayat ise en feci ziyanlıktır. Bu fani imtihan alemine nereden ve için geldiğini, kimin mülkünde yaşadığını, kimin verdiği rızıkla merzuk olduğunu, sonunda dönüşünün kime olacağını bilmeyen bir insan zahiren ne kadar bilgili olursa olsun en büyük hikmet ve hakikatten mahrum kalmış demektir. Cenabı Hak kullarına peygamberler, kitaplar göndermiş kainatı varlık ve birliğini işaret eden sayısız kevni ayetiyle tezyin etmiş, insanı idrak bakımından mahlukatın en üstünü kılmıştır. Hal böyleyken bunca nimetleri ihsan eden Cenab-ı Hak'tan gafil bir hayat yaşamak ne büyük bir kalp körlüğüdür. Bu cihan misafirhanesinde yerli edasıyla oturan, alık ve abus bir çehreyle dolaşanların gafilce oynadıkları kör ve oyununun ahirette ebedi bir körlüğe dönüşeceğini ayeti kerime şöyle haber vermektedir. Bu dünyada gaflete dalmak suretiyle kalbi kör olan yani ilahi hakikatlerden gafil kalan ahirette de kör ve daha şaşkındır. Bunun içindir ki salih müminler Cenab-ı Hak'tan bir nefes bile gafil kalmamak için daimi bir zikir haliyle yaşamaya gayret gösterirler. Bu hal onların ibadetlerini, ahlaklarına, muamelat ve muaşeretlerine velhasıl hayatlarının her safhasına yüksek faziletler olarak akseder. Cenab-ı Hakk'ın biz kullarından istediği de ihsan şuuru içinde bir kulluk hayatı yaşamamızdır. Yani bizler Cenab-ı Hakk'ı bu dünya gözüyle göremesek de o bizi her an görüp gözetmektedir. O bizim her halimize vakıftır. Kalbimizden geçenleri dahi bilmektedir. İşte bu şuur ve idraki hiç silinmeyecek şekilde kalbimize nakşetmemiz zaruridir. Zira bu ihsan şuurumuz hangi seviyede ise ibadetlerimizi makbul kılan tadili erkana da o kadar riayetkar olur, huşu halini o nispetle yakalayabiliriz. Mesela oruç ibadeti bize Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kadrini bilmeyi, şükrümüzü arttırmayı, onun aç ve muhtaç kullarına karşı daha merhametli olmayı talim eder. Böylece Cenab-ı Hakk'a yakınlığımızı arttırır. Yine Rabbimizle beraberlik hissiyatımız ölçüsünde kalp ve beden ahengi içinde. Yine Rabbimizle beraberlik hissiyatımız ölçüsünde kalp ve beden ahengi içinde rükû ve secdelere varabiliriz. Nitekim Cenabı Hak da yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar buyurmaktadır. Demek ki beden kıbleye dönmüşken kalbin gaflet mecralarında dolaşıyor olması Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbeder, ibadetinde feyz ve ruhaniyetine zehir saçar. Cenab-ı Hak sonsuz kudretiyle bütün mahlukatının her an yanı başındadır. Mühim olan bizim ne kadar onunla beraber olabildiğimizdir. Zira gönlümüz Allah ile beraberlik ufkuna ne ölçüde sahipse ibadetlerimiz de o nispetle seviye kazanır. Allah ile beraberlik şuuruyla yapılan küçücük bir amel bile hak katında dağlar misali büyük büyürken Cenab-ı Hak'tan gafil olarak yapılan hiçbir işte hayır olmaz. Böyle gafil bir gönlün kıldığı namaz ruhsuz, verdiği sadaka boş, ettiği dua karşılıksız, yaptığı tevbe de bir başka tevbeye muhtaçtır. Namazdaki huşu halinin ehemmiyetini Cenab-ı Hak şöyle beyan buyurmaktadır. Muhakkak ki müminler felah bulmuştur. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Yunus Emre Hazretleri buyurur. Sanatın yeğriyi çün namaz imiş hoş pişe. Namaz kılan kişi de olmaz yavuz endişe. Kalp ve beden ahengiyle. Yani tadil erkana riayet ederek ve huşu içerisinde kılınan bir namaz mümin gönüllerin en güzel sanatıdır. Cenab-ı Hak layıkıyla kılınan bir namaza büyük mükafatlar ihsan eder. Bu mükafatların belki de en büyüğü namazın insanı çirkin hal ve davranışlardan korumasıdır. Nitekim ayet-i de şöyle buyuruluyor. Namazı dost doğru kıl. Çünkü dost doğru kılınan bir namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı zikretmek olan namaz en büyük ibadettir. Namaz müminler için aynı zamanda büyük bir manevi eğitimdir. Namaz kılan bir kul her şeyden önce kalbinden geçenlere daha vakıf olan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna durmanın heyecanını yaşar. Bu hissiyat ile Cenab-ı Hakk'a arz edilmeye layık olmayan bütün fasit düşünceleri, kötü niyetleri ve nefsani arzuları gönlünden çıkarmaya gayret gösterir. Yani namaz bir tür manevi arınma terbiyesidir günahlara karşı mukavemeti arttıran bir irade eğitimidir. Namaz, ihsan duygusunu yani kendimizi her an ilahi kameraların gözetimi altında görme ve bulma şuurunu kazandıran bir ibadettir. Rabbinin huzurunda bu gönül miracını yaşayan bir kul, namazdan sonra da onun razı olmadığı her hal ve davranıştan titizlikle sakınma hassasiyeti kazanır. Yine namaz ilk farz kılınan ibadettir o aslında Cenab-ı Hakk'ın sevip razı olduğu birçok hususu kendisinde cem etmiş olan büyük bir ibadettir. Bunu Semre Hazretleri bir diğer beytimizde şöyle buyuruyor. Allah buyruğun tut kıl, namazın kılıp git gil. namazın kılmayınca zinhar varma gilişe. Namaz müminin en öncelikli vazifesidir. En faziletli namazda ezan okunur okunmaz, ilk vaktinde ve mümkünse cemaatle kılınandır. İlk vaktinde kılınan namazın ayrı bir huzuru olur. Cenab-ı Hak namaza öncelik verenlerin işlerine ayrı bir bereket ve kolaylık ihsan eder. Fakat mazeretsiz olarak namaz geciktirilirse feyzi azalır. Onun geciktirilmesine sebep olan işlerin de bereketi olmaz. Bunun için ezan okunduğu zaman salih müminler adeta hayatı durdururlar. Cenab-ı Hakk'a olan vazifelerine öncelik verir. Sonra halka karşı vazifelerine yine kalpleri Allah'a bağlı kalmak kaydıyla devam ederler. Cenab-ı Hak bütün kulluk vazifelerimizi aşk, vecd ve şevk içinde ifa edebilmeyi, ilahi rıza ve muhabbetine nail olabilmeyi cümlemize lütfu keremiyle nasip ve müyesser eylesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun efendim.